Kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, yanımda Muhammed ve Kerem var. Bugün Minecraft'ta şehrin üçüncü bölümünü tanıtaca- tanıtacağız. Hatırlarsanız ikinci bölümde köyü bitirmiştik. Böyle bir köy yaptık. Bugün de buraya bir pastane yaptık. üçüncü bölümde pastane yaptık. Burası dört kişilik bir yer. Burası ilk önce hasta e, pastanenin bahçesi. Burada herkes pasta yiyor. İsterseniz dışarıda, isterseniz içeride yiyebilirsiniz. Burası karı kocalar ya da sevgililer için, neyse. Hemen içeriği tanıtalım size. Burada küçük bir köşemiz var. Burada da pasta yiyebilirsiniz.
Pastaları seçmek için böyle yerde yaptık.
Aynen, burada pastaları seçebiliyorsunuz. Camdan bakıyorsunuz. Burası da personel girişi mi olsun? İşte burada da kasa falan var. Burada da oturup size pastanızı verebiliyor. İşte bunun bir de üst katı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da bir kat var. Burada da işte iki kişilik, dört kişilik falan masalarımız var. Burada bir köşemiz var arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.